Hocam, ben meme küçültme ameliyatı olmak istiyorum. Aynı seansta meme dikleştirme de yapılabilir mi? Meme küçültme ve meme dikleştirme ameliyatları prensipte aynı ameliyatlardır. Meme dikleştirme ameliyatlarında amacımız mevcut meme hacmini korurken meme başını yukarıya taşımaktır. Meme küçültme ameliyatlarında ise meme hacmini küçültürken meme başını yukarıya taşımaktır. Yani burada esas fark müdahale edilen dokunun miktarıdır. Meme dikleştirme vakalarının çok küçük bir kısmında sadece cilde müdahale ederek dikleştirme sağlayabiliyoruz. Ama çoğu vakada az da olsa bir meme dokusunun çıkarılması gerekir. Meme küçültmede ise memenin büyüklüğüne göre çok büyük miktarda doku da çıkarmamız gerekebilir. Yani burada söyleyebileceğimiz şey, meme küçültme ameliyatı olurken aynı zamanda zaten bir meme dikleştirme ameliyatı oluyorsunuz. Yani her meme küçültme ameliyatı bir meme dikleştirme ameliyatıdır. Ancak her meme dikleştirme ameliyatı bir meme küçültme ameliyatı değildir.